Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün The Mandalorian dizisinin 3. sezonunda bizleri karşılayan Gölge Konseyi'nden bahsettiğim bir video ile karşınızdayım. Videoya geçmeden önce destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve bu videoda özellikle The Mandalorian 3. sezon 7. bölümü olmak üzere dizi hakkında spoiler içermekte, lütfen dikkatli olun. Mandalorian, Star Wars romanlarında yer alan ve serinin geleceğinde büyük rol oynayacak bir hikaye unsuru olan İmparatorluk Gölge Konseyi'ni sonunda bizlere tanıttı. The Mandalorian'ın sondan bir önceki 3. sezon bölümünün açılışında Moff Gideon izleyicileri İmparatorluk Gölge Konseyi ile tanıştırdı. Ancak bu organizasyonun geçmişi Chuck Wendig'in Aftermath üçlemesine kadar uzanmakta. Bu üçlemede gizemli kişi Gallius Rax İmparatorluk kalıntısının lideriydi. Rax, kendi gücünü güvence altına almak için kalan imparatorluk gücünde bir ölüm ve yıkıma yol açtı. Sözde Palpatine'dan aldığı emirle hayatta kalan imparatorluktan zayıfları ayıklamak ve bilinmeyen bölgelere kaçmak için çalışıyordu. The Mandalorian'da görülen Brendol Hux'a çocukları yakalayıp asker olarak eğitmesi talimatını da veren oydu. Ayrıca The Spice'ın sonunda Paz Vizsla'yı öldüren kırmızı giysili askerler olan Praetorian muhafızlarını da o yaratmıştı. Ayrıca Büyük Amiral Rae Sloane'a imparatorluk liderlerinden oluşan bir gölge konseyi kurması talimatını vermiş ve toplantıya gelen herkesi öldürmüştü. Sloane sonunda onu bir hain olarak idam etmiş ve Jakku Savaşı'ndan kalan imparatorluk filosuyla birlikte uzayın bilinmeyen bölgelerine kaçmıştı. Rex'in İmparatorluk Gölge Konseyi oluşturma fikrini yeniden düşündüğünü hayal etmek hiç zor değil. İmparatorluk Gölge Konseyi'nin bir ismi olan en yüksek rütbeli üyesi hepimizin bildiği gibi Moff Gideon'dır. Üyeler ittifaklarının bir sır olduğunu ve yeni cumhuriyetin onları bağımsız savaş lordları olarak gördüğünü açıklar. Gideon, Mandalore'un da içinde bulunduğu uzay sektörünü kontrol etmektedir ve gezegene ve insanlarına duyduğu hayranlık Din Djarin ve Bo-Katan Kryze'in birleşik güçleriyle savaşma arzusunu tetiklemektedir. Konseyin 7 üyesinin adı belirtilmemiş, jenerikte sadece savaş lordları olarak tanımlanmıştır. Gölge Konseyi'nin tanımlanabilir bir başka üyesi de ilk olarak Star Wars Rebels'ta ortaya çıkan bir üyedir. Servants of the Empire küçük roman serisinde ortaya çıkan ancak hiçbir zaman canlı aksiyon veya animasyonda yer almayan biridir. Brendol Hux, Stormtrooper'ları eğitmekten sorumlu, nefret edilen ilk düzen subayı Armitage'in babasıdır. Devam filmlerinde Armitage'i Domhnall Gleeson, Brendel ise kardeşi Brian canlandırmıştır. Brendel, Praetorian muhafızlarını eğitmenin yanı sıra ilk düzenin askerlerini eğitmekten de sorumluydu. Star Wars Phasma adlı romanda sonunda krom giysili askerler Armitage'in babasını öldürmesine ve onun yerine geçmesine yardım etmişti. Son olarak Star Wars Legends kitaplarından tanıdık bir isim olan Kaptan Gilad Pellaeon var. Kendisi Büyük Amiral Thrawn'un en güvendiği müttefikiydi. Bununla birlikte sonraki hikayelerde İmparatorluk kalıntılarının yüksek komutanı oldu. Canon olarak Star Wars Rebels'ta ve Timothy Zahn'ın Thrawn İhanet adlı romanında kendisinden sadece kısaca bahsedilmişti. İkinci hikayede Yüzbaşı Pellaeon, Thrawn'un komutasına yeniden atandı ve onun güvenilir danışmanı olarak kaldı. İmparatorluk Gölge Konseyi'ndeki en göze çarpan eksiklik Gideon tarafından Büyük Amiral Thrawn olarak dile getirilmişti zaten. En son Star Wars Rebels'ta Ezra Bridger'la birlikte gemisinde görülmüş ve bir Purrgil kapsülü onları bilinmeyen noktalara hiperuzay sıçraması yaptırmıştı. Ancak Ahsoka fragmanı sayesinde Thrawn'un Ağustos ayında başlayacak olan dizide geri dönmesine yakın olduğunu hepimiz biliyoruz. Onun nerede olduğu bu hikayede ve gelecekteki Yeni Cumhuriyet hikayelerinde büyük bir rol oynayacaktır. Göze çarpan bir diğer eksiklik ise Büyük Amiral R. Sloane. Birçok çizgi romanda yer alan Sloane, Endor Savaşı'ndan önce İmparatorlukta yükselen bir yıldızdı. Palpatine'in ölümünden sonra kalan güçlerin yeniden düzenlenmesinden çoğunlukla o sorumluydu. İmparatorluk askerlerinin ve Jakku gezegenindeki insanların hayatını kurtarmak için Gallius Rax'e sırtını döndü. Bununla birlikte imparatorluğun hala iyilik için bir güç olduğuna inanıyordu ve bu nedenle bilinmeyen bölgelere gitti. Hux da onunla birlikteydi. Bu yüzden Gölge Konseyi'nde Hux'u Ro Sloane'ın temsilcisi olarak görmemiz olası. Karmaşık bir karakter olan Sloane'un yakında live action olarak da karşımıza çıkmasını umuyoruz. Ayrıca Thrawn'u keşfedip İmparator'a getiren İmparatorluk subayları Yüzbaşı Voz Perk ve Albay Mosh Barris gibi efsanelerden canon'a yeniden dahil edilen diğer imparatorluk karakterleri de maalesef yok. İmparatorun ürkütücü Sith bağlantılı danışmanlarından hiçbiri konseyin bir parçası gibi görünmüyor. Gerçi ölüm yıldızından kurtulmuş olsalardı muhtemelen Exegol'da olurlardı. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Siz de görüşlerinizi ve fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.